Yaşar Bey iyi günler. Sonu kırk üç yetmiş beşte biten kredi kartınızın son ödeme tarihini geçirmiş bulunuyorsunuz. Bize Cuma'ya kadar ödeme sözü verebilir misiniz? Nasıl veremezsiniz amına koyayım, biz kartı folloş etmişsin hala biz söz veremem diyorsun. Biz taş mı yiyeceğiz kardeşim? Yasemin Hanım iyi günler dilerim. Bankamızın sizler için hazırladığı ürün ve hizmetlerle ilgili kısa bir bilgi vermek isterim. Müsait misiniz acaba? Değil misiniz? Ne yapıyorsunuz peki şu anda? Yani şurada iki dakika bir şey anlatacağız. Yani şu an ne yapıyorsun? İki eliniz kanda mı yani? Dinlesin. Anlıyorum Murat Bey. Yalnız öncelikle güvenliğiniz açısından birkaç sorum olacak. Ee, annenizin kızlık soyadının üç... Ya da amına koyayım başka bir şey soracağım. Çünkü sesiniz titriyor. Ben bir şüphelendim. Bir dolandırıcılık falan olmasın diye. Ekranlarına görüyorum buradan. Bakayım doğru cevap. En son nerede ne harcadınız kredi? Anlıyorum beyefendi. Yani A T M kartınızı yuttu. Ama işte bugün cumartesi, yarın da pazar. Yani siktin sen oradan gelip kimse sizin kartınızı geri vermez yani. Pazartesiye kadar birinden borç alın ya. A, kartı yutmuş yani. Kolunu mu yuttu? Niye bu kadar panik yapıyorsun? Ama onu anlamadım yani. Kartınızı bulamıyorsunuz ve iptal ettirmek istiyorsunuz. Ben hemen sizden onay alıp kartınızı iptal edeceğim. Ya Burcu Hanım, ablacığım hesabında otuz lira var. Kim ne yapsın senin boklu banka kartını? Çıkar o bir yerden, iptal etmeyelim bence. Ha bir bakın oralara bir yere, belki çıkar. Çıkmazsa ederiz yine de ne yap? Hanımefendi üç alışveriş yapmışsınız ama dördüncü alışveriş kampanya bittikten sonra olduğu için maalesef beş lira bonus kazanamadınız. Yok, veremiyoruz o şekilde. Ablacığım kampanya... Ya tamam ben sana buradan beş lira, ben sana on lira atıyorum. Ne çingene bir insansın, al attım. İyi günler efendim, Fırat Bey'le görüşüyorum değil mi? Fırat Bey merhabalar. Kredi taksitinizde on günlük bir gecikme var. Geçen sefer ödeme sözü verip vermediniz. Bu sefer başka bir şey deneyeceğiz. Ödemeyenin ta anasını avradını, hatta kız bacısını diyorum. Ne diyorsunuz? Ödeyecek misiniz bu sefer? Otomobil kredisi için başvuruyorsunuz. Peki ne kadar maaş alıyorsunuz? Of ya, fakirlik dediği fukaralık yani. Size para versek de siz zaten onu ödeyemezsiniz geriye. Yok yok yok. Yok kusura bakmayın. Vallahi yok hayat yani. Anlıyorum Adnan Bey ama kayıp çalıntı kart bildiriminden size yeni kayıt açamıyoruz. Yani neden açamıyoruz? Sene başından beri yedinci kere kart kaybetmişsiniz ya. Amına koyayım götünüzün anahtarını kaybedeceksiniz neredeyse. yüz elli kere kart kaybeder mi bir insan ya? Alma kardeşim kart. Nakit. Adınıza tanımlanmış bir hazır kredimiz var ve sadece kimliğinize gelip kullanabilirsiniz şubemizden. Siz geleceksiniz beyefendi. Beyefendi krediyi biz veriyoruz. Biz mi gelelim? Ben mi getireyim sana krediyi ya? E birini taksiye gö- koyup göndereyim o zaman, versin sana parayı. Bu... Vallahi kredi puanınızı kontrol ettiğimde size kredi veremiyoruz ya. Allah veremiyoruz. Puan çok düşük, yoksa olsa ya babacığım benim elimde olsa veririm de yani bu iş puanla. Size de e-postayla bildirilecek Aysel Hanım. Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Evet, e-postayla bildirilecek. Size e, haber vereceğiz. Bildirilecek, size haber ver. Ablacığım haber vereceğiz diyorum. Kafamı siktin, yemeğe çıkacağım ya. Biz de burada insanız ya.
Bu nasıl rehberlik kardeşim ya? Hani tarihi bir yere gelmiştik? Neresi burası?
Tarihi bir yere geldik. Burası deniz kenarı. Bu gördüğünüz yerde tarihi bir deniz. Bu deniz çok eski bir deniz. Ee, milattan önceye dayanan bir deniz. Ee, süper harika bir yer burası.